Arkadaşlar, sizlere dizi değişken operatörlerinden bahsedeceğim. Dersten önce sizler için bir şablon hazırladım. Dizi değişken operatörlerinin işlemci şablonu burası arkadaşlar. İki tane değişken oluşturacağız. Dizi değişken oluşturacağız. Mevsimler isimli iki tane dizi değişken oluşturacağız. Birinci işlemcimiz union, yani birleştir operatörü. İkinci işlemcimiz eşitse, üçüncüsü denk ise, dördüncüsü eşit değilse, gene beşincisi eşit değilse, altıncısı denk değilse operatörleri. Index.php diye bir dosya oluşturuyoruz. Index.php dosyamızı dersler klasörü içerisinde oluşturuyoruz. Ve PHP taglarımızı açıyoruz. Arkadaşlar, burada bir m diye bir dizi değişken oluşturuyorum. Dizi değişkenimin içeriğine iki tane indis açıyorum. Birincisine ilkbahar yazıyorum. İlkbahar. İkinci indisime yaz yazıyorum. Mevsim 1 diye bir dizi değişken daha oluşturuyorum. Bunun içerisine 3 tane indis oluşturuyorum arkadaşlar. Birinci indisime yaz diyorum. Sonbahar, kış diyorum arkadaşlar. Union operatörü, yani birleştir operatörü arkadaşlar. Mevsimler diyelim. Eşittir. M1 M artı M1. Burada birleştirme işlemi yaptık arkadaşlar. Ve bunu for each döngüsü içerisinde döndürelim. Ya da print r fonksiyonuyla arkadaşlar ekrana yazdıralım. Mevsimler. Localhost'umuzda bunu çağıralım. Gördüğünüz gibi birinci sıfırıncı indiste ilkbahar, birinci indiste yaz, ikinci indiste de kış ismini verdi arkadaşlar. Bu indislerin kendi değerlerini aldı ve ekleme yaptı. Bunu şu şekilde de gösterebilirim size. Bir for each yapalım. Mevsimler döndür diye bir değişkene atadım bunun değerlerini. Ve echo döndür diyorum.
Şimdi sayfamı yenileyim arkadaşlar. İlkbahar, yaz, kış. Ne yaptı arkadaşlar? Burada indis değerlerinin içerisini birbirine karşılaştırdı. Bakın indis değerlerinin içeriğini birbirine karşılaştırdı. İlk birleştirmek istediğimiz değişkenin içeriğine içeriği fazla olan, indisi fazla olan değişkene ek yaptı. Buraya kadar okudu. Alttakiyle karşılaştırdı. Bir indis, bir indis, iki indis, iki indis. Üst tarafa baktı. Üçüncü indis yok ama altta üçüncü bir indis var ve bunun yanına ekleme yaptı. Şu şekilde yapalım. Sonbahar, kış diyelim. Bu kez ne yapacak arkadaşlar? Yeniliyorum sayfamı. Bakın sonbahara ekledi bu kez. Şuraya sonbahar diyeyim. Pardon. İlkbahar diyeyim. Bakın sıralamada bir değişiklik olacak mı? Sıralamada herhangi bir değişiklik olmadı. Yeni bahar diyelim buna. Yeni bahar. Bakın yeni bahara ekledi arkadaşlar. Bu şekilde union operatörü yani birleştir operatörü dizi değişkenlerde fazlalığı olan eksik olana ekleme yapabiliyor. İkinci operatörümüz arkadaşlar eşitse operatörü. Eşitse operatörü. Bunun kullanım şekli de şu şekilde. Bir if kontrolüne giriyoruz. If diyorum. M eşittir eşitse M1 echo değerler dizi değişkeninin değerleri birbirine eşit. Else değilse echo değişkenler eşit değil. Sayfamı yeniliyorum. Değişkenler şu an eşit değil diyor arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Fazlalık olan indisleri sileyim. Daha az indisler içerisinde anlatayım sizlere. Sayfamı yeniliyorum. Şu an eşit değil diyor. Bakın buradaki ilkbaharı ve buradaki yaz. Şimdi karşılıkları birbirine eşit. Sayfamı yeniliyorum. Dizi değişkenlerin değerleri birbirine eşit diyor arkadaşlar. Demek ki bu birbirine eşit kontrolü. İndislerin içeriği birbirine eşit olmak zorundadır. Kontrolde bu şekilde. İkinci bir if kontrolü yapıyorum. Buna da diyorum ki şunlara BR atayım.
Hatta bu kontrolü kopyalayayım. Hemen buraya yapıştırayım arkadaşlar. Şuraya bir eşittir ekleyeyim. Bu operatörümüzün ismi de denk ise. Bakın arkadaşlar, burada denk ise diye bir işlem uyguladık. Sayfamı localhost'tan yeniliyorum. Şu an her iki tarafta da değerleri birbirine denk diyelim şuna. Denk, denk. Böyle yapalım. Sayfamı yeniliyorum. Hem eşit hem de denk arkadaşlar. Fakat dizi değişkenlere birer anahtar tanımı yaparsak, yani şöyle dersek 2 diyeyim. Şuna da aynı şekilde 1. Şuna da aynı şekilde 2 anahtar tanımını yapıyorum. Sayfamı yenileyeceğim. Sayfam hala birbirine denk diyor şu anda. Şu anda da birbirine denk arkadaşlar. Fakat bakın, birinci değeri alıp da şöyle yaparsam, sıralamasını değiştirir de şu şekilde yaparsam, bakın arkadaşlar şimdi bize ne diyecek? Sayfamı yeniliyorum. 5. satırda bir problemimiz var. Array. Evet, şurada dizi değişkenini bölmemişim. Bakın arkadaşlar. If kontrolünün eşitlik bakımından birbirine eşit dedi. Ama değişkenler eşit denk değil demişiz. Değişkenler denk değil. Değişken değerleri ilk if kontrolünde birbirine eşit fakat ikinci if kontrollerinde denk değil arkadaşlar. Niye? Niye eşit, niye denk değil? Birinci anahtar değerinin içerisinde ilkbahar yazıyor. Burada da birinci anahtar değerinin içerisinde ilkbahar yazıyor. İkinci anahtar değerinin içerisinde yaz. Gene burada ikinci anahtar değerinin içerisinde yaz diyor. Bundan dolayı değişkenlerin değerleri birbirine eşit. Fakat sıralama bazında birinci indiste birinci anahtar, ikinci indiste de ikinci anahtar olmadığı için dizi değişkenler denk değil arkadaşlar. Ama sıralamasını değiştirirsek, şöyle yaparsak bakın ne olacak?
Hem eşit hem de denk olacak. Evet, bunların kontrolü de bu şekilde arkadaşlar. Şablonda belirtilen uygulamaların kontrol yapılarını bu şekilde deneyerek deneme yanılma yöntemiyle sizler de bu kontrolleri yapabilirsiniz. Dizi değişken operatörlerini kısaca bu şekilde anlattım. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.